Evet, Merinos Atatürk ve Kongre Kültür Merkezi'nden tekrar karşınızdayız. AK Parti'nin temayül yoklamasının olduğu bir gün. Konuğumuz Orhaneli Belediye Başkanı Ali Aykurt. Kendisi uzun yıllar teşkilatların içinden girip görev yapmış ve belediye başkanı olmuş bir isim. Temayül yoklamalarında da yabancı değil.
Evet.
Neler söylemek istersiniz başkanım?
Tabii 2002 partimizin kurulduğu günden bugüne teşkilatlardayız. Mahalle temsilciliğinden belediye başkanlığına gelen birisi olarak tabii bu heyecanlar bizi ne kadar çok heyecan olursa o kadar çok partimize olan teveccühü göstermekte. Bugünkü Merinos Kongre Kültür Merkezi'nde yapılan bu temayül yoklaması da partimize olan ilgi alakayı bir kez daha göstermiştir. Tabii bizler ne kadar çok teveccüh olursa o kadar çok seviniyoruz partimiz adına, geleceğimiz adına. Ülkemizin gerçekten bir milli beka meselesi haline gelen önümüzdeki seçimler nedeniyle vatandaşımızın daha fazla partimize ilgi göstermesi, daha fazla Cumhur İttifakı'na ilgi göstermesi tabii bizleri sevindiriyor. Önümüzde tabii halkımıza söyleyeceğimiz şey şu, tabii bu heyecanlar, bu yaşanan güzellikler bütün siyasi ortamlarda yaşanan güzelliklerdir. Bu geleceğe dair ve demokrasinin gereği, ülkemizdeki gereğince güzel şeylerdir. Tabii şu süreçte yaşamış olduğumuz özellikle Millet İttifakı olarak çıkıp Cumhurbaşkanımız değil de ülke yıkmaya çalışan, masada 7. ortaklarıyla beraber ülkemizin cumhuriyetine dil uzatan insanlara karşı milletimiz gerekli cevabı verecektir. Bizler için bugün burada en güzel tercih, en iyi tercihi aday adaylarımız arasında bu temayüllere de bakarak, toplumsal hassasiyetleri göz önünde bulundurarak partimiz bir karar verecek ve vekil adaylarımız belli olacak. Ama her şeyden önemlisi bizim vatandaşımıza vereceğimiz buradan önemli hassasiyet şudur. Bizim için bir tane Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bir tane ana vatanımız var. O da Türkiye'dir. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü çok iyi kavrayıp, çok iyi anlayıp ona göre sandığa gitmemiz gerekmektedir. Bugün daha seçilmeden bu ülke insanını tehdit eden insanlara karşı en güzel cevabı vatandaşımız sandıkta en güzel şekilde verecektir. Biraz bu bize tarihi hatırlatıyor. Abdülhamit Han zamanında Abdülhamit Han gitsin de ne olursa olsun diyenler aynı güruh, aynı cenah bugün de Tayyip Erdoğan gitsin her ne olursa olsun düşüncesinde vatanını milletini seven Seven, bu Anadolu topraklarını seven ve burada Anadolu topraklarında 1000 yılı aşkın süreden beri yaşayan bizler için bundan sonraki süreçte bizim torunlarımız, bizim çocuklarımız, torunlarımızın torunları burada yaşamasını istiyorsak bugün Recep Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir liderin arkasında tüm milletçe durup en güzel cevabı vatanımızı, milletimizi bölmek isteyen insanlara karşı en güzel cevap vermiş olacağız diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Eklemek isteyeceğiniz bir şey varsa alabiliriz başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu temayülümüz. Adaylarımız yakın süre içerisinde belirlenecek. Partimizin vereceği karar, biz parti teşkilatında görev yapan insanlarımız için, hepimiz için bugüne kadar öyle olmuştur. Bu süreçten sonra da aynısı olacaktır. En güzel tercihi partimiz verecektir. Partimizin üst yönetiminin vermiş olduğu ve göndermiş olduğu bize adaylar Bursa'mız için seçilmiş en güzel adaylar olacaktır. Şimdiden verilecek olan karar için de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugünkü temayülün de partimiz adına ve Bursa'mız adına hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Orhaneli Belediye Başkanı Ali Aykut'la beraberdik. Kendisi değerlendirmeleriyle karşımızdaydı. Biz yine konuk almaya ve karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik ayrılıyoruz.